Kur'an <clears throat> Allah tarafından detayıyla açıklanmış bir kitaptır. Kur'an'ın açıklanmaya, tefsir edilmeye ihtiyacı yoktur. Yazdıkları kitaplara Kur'an'ın tefsiri diyenler yalan söylüyorlar. Kur'an'ın tefsiri 6236 ayetten ibarettir. Furkan suresi 33. ayette Rabbimiz Kur'an'ı en güzel şekilde kendisinin tefsir ettiğini söyler. Dolayısıyla yazdıkları kitaplara Kur'an'ın tefsiri diyenler bence haddini aşıyorlar. Başka bir isim bulsunlar, tefsiri demesinler. Çünkü Kur'an'ın tefsirini Allah yapmıştır. Kur'an'ın detaylı açıklamasını da Allah yapmıştır yani. Tafsilini, yani konuları, tevilini, konuları birbirine bağlamayı, konuları detaylandırmayı, hepsini Allah yapmıştır. Hud suresi 1 ve 2. ayete baktığımız zaman doğru hükümlerle sabitlenmiş ve Allah tarafından açıklanmış bir kitaptır bu. Detaylı olarak açıklanmış bir kitaptır bu. Allah'tan başkasına kul olmayın diye. O zaman Kur'an'ı anlamak için de başka kaynaklara yönelmememiz gerekiyor. Çünkü başka kaynaklara yöneldiğimiz zaman kula kulluğa sebep oluyor. Fussilet suresi 6. ayette. Özür dilerim, 3. ayette. Yusuf suresi 111. ayette mesela. Her şeyin açıklaması bu kitapta vardır. En'am suresi 114. ayette Allah her şeyi detayıyla açıklayıp indirmişken bu kitabı, ondan başka hakem, hüküm koyucu mu arayacağım der. Beyan kavramını tahrif ederek yalana sarılıyorlar. Nahl 44. ayette Allah Muhammed Aleyhisselam'a diyormuş ki bu kitabı insanlara beyan edeceksin. Bunu nasıl tarif ediyorlar? İnsanlara açıklayacaksın. Beyan açıklamak demek değildir. Beyan gizlemenin zıttıdır. Yani açıkça ortaya koymak demektir beyan. Açıklamak demek değildir. Şayet siz beyan açıklamaktır derseniz, ben de Ali İmran 187. ayete göre bu kitabı açıklamak benim de görevimdir der. Ben de kendimce Kur'an'ı açıklamaya koyulurum. Çünkü Ali İmran 187. ayette Allahu Teala bizleri de beyandan sorumlu tutuyor. Beyan açık açık anlatmaktır, açıkça ortaya koymaktır. Açıklamak değildir. Açıklamak kelimesinin Kur'an'daki karşılığı tafsildir. Allah Kur'an'da buyurur ki biz bu kitapta her şeyi değişik şekillerde açıkladık. Her şeyi değişik şekillerde vurguladık.
Her şeyi değişik misaller vererek, örnekler vererek anlattık. Mesela bakın, İsra 41-89, Nahl 89, Kehf 54, Rum 58, Zümer 27, 41, daha birçok ayette var. Ali İmran suresi 7. ayete öyle bir takla attırıyorlar ki, hani muhkem müteşabih mevzusu var ya, müteşabih kavramını öyle bir tahrif ediyorlar ki, güya müteşabih kimsenin anlayamayacağı, sadece Allah'ın bildiği ayetlermiş. Yalan konuşuyorlar. Müteşabih ne demek? Şimdi Ali İmran suresi 7. ayet bize bir şey ifade ediyor. Fakat bunu öyle bir gizliyorlar ki. Şimdi önce neyi ifade ettiğini, sonra da neyi gizlediklerini söyleyeceğim. Ali İmran 7 diyor ki, bu kitabın bir kısmı muhkem, bir kısmı müteşabihtir. Yani bir kısmı hüküm bildirir, bir kısmı da o hüküm bildiren ayetle benzeşen ayetlerdir. Yani aslında bu diyor ki, hüküm bildiren bir kısım ayetler hüküm bildirir, bir kısım ayetler de hüküm bildiren ayetleri detaylandırır. Muhkem ayetler kitabın anasıdır der. Yani hüküm bildiren ayetler kitabın anasıdır, omurgasıdır. Kalbinde hastalık olanlar müteşabihlere sarılır der Kur'an. Çünkü kalbinde hastalık olan için muhkem ayet onun işine gelmez. Mesela örnek vereyim. Kendisine şefaat inancı olan bir insana şefaat konusundaki hüküm bildiren ayet olan Zümer suresi 44, yani şefaatin tümü Allah'a aittir ayeti onun işine gelmez. Kalbinde hastalık olan bu ayette işi olmaz. Onun ağzından bu ayeti duyamaz. Hangi ayeti duyarsın? Ayetel Kürsi'yi duyarsın, kürsüdeki, yani Bakara 255'teki onun izni olmadan şefaat edecek olan kimdir ayetini bulursun. Niye? Çünkü o müteşabihtir, hüküm bildirmez. O ayetten şöyle bir yalana sarılır. Demek ki Allah birine şefaat etme izni verecek. Muhkem ayet olan şefaat tamamıyla Allah'a aittir ayetini bilen insan Bakara 255'ten bu sonucu çıkarmaz. Ancak kalbinde hastalık olan muhkem ayeti görmeyen çıkarır. Oysa Bakara 255'teki o vurgu şunu ifade eder. Siz kendinize şefaatçiler edindiniz ya, size kim izin verdi?
Yani ne yapar? Kalbinde hastalık olan cımbızlar. Kur'an'daki işine gelen bir ayeti cımbızlar. O konudaki muhkem ayete bakmaz. Ne der Ali İmran 7? Muhkem müteşabih ayetlerle hüküm bildiren ve o hüküm bildiren ayeti detaylandıran ayetlerle Allah kitabı öyle açıklar. Yani tevil, ayetleri birbirine bağlayarak konuların açıklamasını yapar Kur'an. Ne diyorlar müteşabih ayet için? Anlamını sadece Allah bilir diye tanımlıyorlar. Oysa mesela Bakara suresi 118. ayete baktığınız zaman müteşabih kelimesi, mesela orada diyor ki teşabehet kulubuhum, kalpleri birbirine benzedi. Dolayısıyla müteşabih ayet anlamı bilinmeyen değil, benzeşen demektir. Muhkem ayetle benzeşen, muhkem ayeti detaylandıran ayet. Ve Ali İmran 7'de onun tevilini Allah bilir der. Evet, o tevili Allah yapmıştır. Fakat sonra oraya noktayı koyuyorlar. Ve noktayı koyuyorlar ki bunu sadece Allah bilir diyecekler, başka kimse bilmez diyecekler ve Kur'an'ın bazı ayetlerini üstü kapalı ayetler yapacaklar. İlimde derinleşmiş olanlar işte bu Rabbimizin katındandır derler diyor ya. Fakat oradaki noktayı kaldırdığınız zaman ortaya şöyle bir sonuç çıkar. Bu tevili Allah yapar, tamam, ama ilimde derinleşmiş olanlar da bu tevili bilir ve bu tevile vakıf olanlar şunu derler. Bu Kur'an'ın içerisinde muhteşem bir sistematik var. Biz bu tevile, bu Rabbimizin yaptığı tevile hayranlık duyuyoruz. Bu tevili bir insan yapamaz. Şüphesiz bu kitap alemlerin Rabbi Allah katındandır derler. Ali İmran suresi 7. ayet bunu söylüyor. Eğer bu kitabın içerisinde anlamını sadece Allah'ın bildiği ayetler varsa o zaman bu kitap yalan söylüyor. Kur'an kendisini mübin diye tanımlıyor. O zaman Kur'an mübin değil. Ayrıca Kur'an'ın içerisinde bir sistematik daha var. Zümer 23'te mesani, ikişerli kavramları birbirinin zıttıyla tanımlar ki doğru olanını siz anlayın diye. Mesela fesadın zıttını salih amel olarak tanımlar. Siz salih amelin ne demek olduğunu daha iyi anlarsınız. Yani bu örnekler çoğaltılabilir, birbirinin zıttıyla tanımlar. Bu Kur'an'ın içerisindeki sistematiktir. Dolayısıyla Kur'an Allah tarafından detaylı olarak açıklanmış bir kitaptır. Bize düşen Kur'an'daki bir ayet bize bir soru sorduruyorsa bunun cevabını yine Kur'an'da aramaktır. Dışarıda değil. Dışarıda ararsak başkasına kulluk ortaya çıkmaya başlar ve birçok konuyu da yanlış anlarız. Çünkü bizim sahih diye bildiğimiz, tahmin ettiğimiz hadisler veya nüzul sebepleri veya siyer anlatımlarının aslında bizi ne kadar yanlışa sevk ettiğini göreceksiniz. Bize düşen Kur'an'ı anlamaya çalışmaktır. Başka hiçbir kaynağa ihtiyacımız yoktur.
Çünkü Allah'tan başka ilah yoktur. Kulluğumuz da yalnız O'nadır. Allah kelamının kul sözüne ihtiyacı yoktur. Bizim de Allah'tan başka kimseye ihtiyacımız yoktur. Bu kadar net. Allah'a emanet olun.